Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim hamdolsun. Ve şu an salı sabah arkadaşlar, saat 6'ya küsür var. Dün akşam şu halk eğitimdeki sürüşten bahsetmiştim. Burada şu levhayı görün. Bir aşağı daha kaçırıyordum. O levha beleş konaklama yerini gösteriyor işaretli. Diğerleri daha kalabalık oluyor. Evet, konaklayacağımız yer burası arkadaşlar. Önce bir keşif. Etrafa bakıyoruz. Aslında güzel de işte. O kadar güzel yerlerde kaldıktan sonra artık konaklama yerlerini beğenmez oldum. Çatıyı görüyor musunuz? Çatı çok ilginç. Daha önceden bahsetmiştim bunlardan. Evet, hala kontrol. Şimdi çadır kurmaya yer bakıyorum. Nereye kurabilirim? Güzel tesisimiz var. Eğitime katıldık akşam. Bu hafta böyle. Ve sabahın köründe edit yapıyorum. Ki akşam videosuz kalmayın. Ama güzel bir eğitim. Yol eğitimi görüyoruz artık. Evvelki dersler kapalı alan eğitimiydi. Bu hafta Cuma'ya kadar, Cuma günü ne yaparız bilmiyorum ama yol eğitimi olacak. 4-5 civar çıkıyoruz. Akşam kaçta? 11 küsürde bitti. Vallahi 12'de yarıma doğru evdeydim. Bakalım bu akşam kaçta? Bu akşam bugün biraz erken aldık çünkü gece çok geç vakitlere kadar kalmak istemiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, hala keşif. Evet arkadaşlar, sorular gelmiyor. Ne bahsedeceğimi bilemiyorum. Biraz fazla bakalım değil mi? Haydi. Gözümü her kestiriyorum. Genelde ilk konaklama yerinde bir uyarı levhası vardı. Orada diyordu gece kalmayın etmeyin ama yani başka ne işe yarayacak ki buralar?
Evet, sağdaki levhada civar hakkında bilgi. Evet. Şu silindir olan şey çöp. Şu gördüğünüz silindir. Evet, galiba buldum park edecek. Pardon, çadır kuracak yeri. Tuvalete yakın olsun, çöpe yakın olsun, çöp kokmasın. Ne zor iş değil mi? Çok yer olunca. Ama buralar hep doldu. Evet, geçen videoda Norveç'in güneyinin daha çok görecek yerler olduğunu söylemiştim. Vallahi izlemeyen varsa bir önceki videoyu kaçırmasın. Güzel şeyler anlattı. Bir tek darlayamayacağım çünkü vaktimiz az. Burada bir dakika sonra alanı gezdireceğim size. Sesli olarak. Çadır kurulmuş olarak. Evet, yerimizi bulduk. Şu hemen kafamı sağa çevirirsem eğer. Evet, şuraya kurdum çadırı. Masası var. Motor yanımda. Daha ne olsun? Göl manzaralı, dağ manzaralı. Evet arkadaşlar. Evet, burada bırakayım ben. Bu haftanın dediğim gibi böyle geçecek. Bunu böyle ucu ucuna yetiştiriyorum. O da yüklemesi falan vesaire hemen olursa, evet, bu çadırı buraya kuruyorum. Bu hafta biraz idare edin. Söz veremiyorum Perşembe için. Ama pazarı yetiştirmeye çalışırım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Saat 8.30. Burada sizin orada kaç bilmiyorum. İyi bilmiyorum ki, 9.30 işte. Evet, 5. çadır gecemiz. Herhalde 5. Böyle bir yer bulduk. Bugünkü otelimiz burada. Çadır görünüyor ama birazdan yanına gideriz. Etrafımız bu şekilde.
Saat 8.30. Günaydın tabii ki. Görüyorsunuz. Çalışanlar çalışıyor. Tuvaletimiz. Göstermeye gerek yok. Peçetesi var, sabunu var. Bazen de sıcak su akıyor. Engelli de ayrı, sağdaki engelli, soldaki normal. Ya biraz daha geniş. Yerinden. Göstermiştim zaten bir öncekinde. Evet, burası güzel de değil mi? Geiranger. Geiranger nasıl okunuyor bilmiyorum. Motorhane. Söylüyor ama alışmıştır tabii ki. Ama doğa muhteşem ya vallahi. Doğa muhteşem. Laf yok. Görüyor musunuz? Niye soruyorsam. Evet, göl manzaralı, şelale manzaralı, dağ manzaralı, artık ne derseniz. İşte kapı ön tarafta. Sabah çiğ olmasın diye kapatıyorum üstünü. Nasıl manzara arkadaşlar? Güzel mi? Bakalım. Kuzeye gittikçe ormanlar azalacak mı, çoğalacak mı bilmiyorum. Kapımızı açtık. Şöyle tentesini de kurdum. Sabahleyin kalkınca şöyle. Ha, köprüyü de göstereyim. Genelde buralar dinlenme alanları. Her yerde yazıyor aslında. İşte piknik yasaktır, kamp yasaktır, gece kalamazsınız falan ama gördüğünüz gibi yani gündüz kimse yok zaten. Millet gece konaklıyor, sabah erkenden gidiyor. Benim gibi. Şurada bir şey vardı ama bakıyorlardı. Sabah fırsat bulamıyorum. Satılık mı? Bak satılıkmış buralar. Öyle anladım. Az önce geçen çift yanındaki karavanda kalan. Şu ilginç bak, şey gibiydi, römork gibiydi. Katlı. Açıldı. Ben çadır kurarken göremedim açılışını. Otobüs saatleri. İyi de oraya ne koyuyorsun? Ha. Peki buraya besleyen ne? Dağdaki şelaleler mi? Ben göl sandımdı.
Şu özel yerlere girmediğiniz sürece problem yok arkadaşlar. İstediğiniz yerde kalabilirsiniz. Ya şurada bile kalabilirsiniz gece. Ama işte yol üstü. Çok gürültü oluyor. Al sana Norveç. İsviçre'den farkı ne? Ama yani 3 aşağı 5 yukarı benzeşiyorlar. Benziyorlar birbirlerine. İkisi de pahalı memleket. İkisi de dağlı, ikisi de karlı. İkisi de bol virajlı. Yeter mi arkadaşlar? Sabahleyin bilmiyorum. Motoru kapatmadan önce bakacaktım kilometresine, unuttum. Artık kilometre hesabı yapmıyorum. Çünkü vücudum kaldırmıyor 9'ları. Hani hava 11.30'da kararıyor ya. 11.30 demişim. 11 civarı. İnsanın gidesi oluyor. Hadi gideyim, hadi biraz daha, hadi biraz daha. Duruyorsun. Çadır kur, yükleri indir bindir. 11 oluyor zaten. Yat sabah yorgun argın kalkıyorsun dinlenmeden. Bundan sonra 6-7 arası bulduğum yere dalacağım. Bak 2 gündür bu şekilde yapıyorum. Gayet iyi. Şu an hiçbir şey yok. Sürüşümü de gayet güzel yapıyorum. En azından koşturmuyorum. Evet, sabah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.